Bu asrın felaketinde yaşanan işte deprem bölgesi Kahramanmaraş, Hatay, Malatya, Adıyaman ve Gaziantep'in Nurdağ veya İslahiye ilçesi mücbir sebebe alınmıştı. Bu da malum sekiz otuz bir Ağustos ayında bitiyor. Tabii ki bizim esnaflarımızın talepleri mücbir sebebin tekrar bir uzatılması, en azından yılbaşına kadar iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar uzatılması. Esnaflarımız şükür çok zor durumda, tekrar ayağa kalkmak için, hep beraber eski günlere dönebilmemiz için mücbir sebebin son kez bir en azından yıl sonuna kadar uzatılması gerekmektedir. Esnaflarımızın talepleri bu yönde. Tabii ki biz de esnafımızın sürekli içerisindeyiz. Esnafımızın çektiği zorlukları biliyoruz. altı Şubat depreminden sonra Bağkur primleri, S G K primleri, maliye borçları hep birikti esnafın. Bu esnaf ayağa nasıl kalkacak? Tabii ki onlar yapılandırma olacak, faizsiz yapılandırma yapacak devletimiz. Ama bununla alakalı en azından küçük esnafımızın Bağkur borçları, geriye dönük Bağkur borçları, depremden sonraki süreç için konuşuyoruz tabii ki biz bunu. Yani önceki yıllar için demiyoruz. Depremden sonra altı Şubat'tan sonraki mücbir sebebin uzatıldığı son güne kadar en azından Bağkur prim borçları küçük esnafın silinirse esnafımız adına çok büyük kazanç olacaktır. Çünkü esnafımız zor durumda.